Merhaba sevgili dostlar, kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, haftanın son günü endeksin açık olduğu ve Borsa İstanbul bist100 endeksi kapanmaya bir 15-20 dakika kala şu anda 9435 puanda 0.11 gibi bir 0.10 gibi bir pozitiflik var. Paralel seyrediyor sevgili arkadaşlar. Evet, saat 09.15'te kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul'un önemli şirketlerinden Aselsan Elektronik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yeni iş anlaşmasını bizler için duyurdu. Sözleşme imzalanması hakkında. Evet, yapılan açıklama güncelleme, düzeltmeye de ertelenmiş bir açıklama değil. Müşteri uluslararası müşteri olarak belirtilmiş ve şirketin cirosunu olumlu etkileyecek bir anlaşma olarak gösterilmiş. Aselsan ile Avrupa Birliği üyesi bir ülkedeki platform üreticisi arasında radar ve elektrooptik sistemlerden oluşan faydalı yüklerin ihracatına ilişkin toplam tutarı 16 milyon 632 bin avro olan satış sözleşmesi imzalanmıştır deniliyor. Evet, Aselsan tabii kendisi bütçesi nazarında yine çok büyük bir iş anlaşmasına imza atmış duruyor. Sırf bugün BIST 30 hisselerinde genelde bir düşüş var arkadaşlar. Bunu belirtelim sizlere. Ereğli, sonra işte Şişe gibi, Tüpraş, Türkiye İş Bankası, Koç Holding yukarıda, mesela Turkcell aşağıda, Aselsan 0.59 aşağıda, BİM 1.47 ile aşağıda, Türk Telekom 0.83 aşağıda, Akbank 0.45, Garanti 0.088 ile aşağıda. Aselsan da bu anlaşmaya rağmen, bu büyük anlaşmaya rağmen günü 0.51 negatif devam ettiriyor şu anda 17.33 itibariyle. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.